Günaydın, hayırlı sabahlar. Yine günümüzü böyle bir melemenle açalım. Tabii ki de tek başıma kahvaltı yapacağım. Saat daha çok erken ve ev halkı uyuyor. Onlar da sonra kalkarsa kendilerine bir şey yerler. Ben ne yapayım onlara? Kızlar çünkü benim çok işim var. Ben şimdi onları bekleyemem. Yani biliyorsunuz yolcuyuz. Az kaldı. Dedim ki koya işte o dünkü şeyleri halledeyim. Adı neydi kız siz söyleyin. Karnıyarık <laughs> yapayım. Kıyma falan çıkardım bu arada. Yumurta yeter bu kadar piştim. Onu yapayım dedim. Bir de 1-2 kilo hamur yoğurayım da. Kıymalı böreği çok seviyor Kadir. Can da kıymalısını seviyor. O kıymalı börekten biraz yapayım. En kolay versiyonundan. Akşam yaparım onu muhtemelen ama yemeklerimi şimdi pişireyim. Hazırda dursun. Sonra belki bahçeye mecbur gideceğim. Sulamam lazım. Dün gidemedim. Yağmur yağdı bir de. O yüzden de gitmedim. <laughs> Ama bugün mutlaka gitmem lazım. Şurada da kıymamı falan çıkardım. Şurada dün şeyden aldıklarımız simitler. Bir tane kendime ısıtayım. O melemenimle yiyeyim. O bana yeter değil mi? Hadi bakalım sonra görüşürüz.
Nare'nin baldırcanları.
<laughs> Nare'nin baldırcanı, keşke bahçenin baldırcanları olsaydı can.
Ya, bahçe o kadar büyümüş mü de bu kadar patlıcan verecek.
O kadar yerimiz yok maalesef.
Öyle istiyorsan seneye büyük bir kısmını komple patlıcan ek, çok çıkar.
Yok ya o kadar eşyayla uğraşmak. Ben daha çok çiçek falan istiyorum. Çünkü benim o kadar zamanım da olmuyor.
Bence de sebze ekme ya. Biber, soğan,
Biber he öyle şey olmayacak şeyler.
kabak mabak da yapma. O ne öyle her tarafı kabak sarmış.
O kabağı bir tane bal kabağı test amaçlı diktik. O da maşallah dikti ama henüz yaşar mı yaşamaz mı bilemeyeceğim.
Bu ne oluyor?
Valla ben onu şimdi hemen sos hazırlayayım.
Şu. İçi mi bu?
İç he, karnı yarıka. Çünkü belki dışarı çıkma ihtimalimiz var ya.
Evet.
Bu patlıcan mundar olmasın yine. En iyisi pişirek. Şöyle hemen ne yaptım? Senin WhatsApp kokun da acayip ses çıkartıyor herhalde Can.
Şimdi kapanır.
He. Şöyle ama soğanım öyle içindeymiş ya, niye demiyorum?
Sorun oluyor mu? Sorun oluyor mu?
Yok da çok hırrt ses yapıyor. Aç aç o kaynasın öyle kapatak, zaten kaynamak üzere. Şöyle hemen iki tane küçük soğan vardı, onları doğrayayım içine. Zaten biliyorsunuz iç harcı tamamen sizin damak tadınıza göre. Bu arada kekiğim bitmiş ya, dellendim kaç haftadır, tazesi de bahçede. Bugün biraz koparıp getirer. Türkiye'ye gideceğim ya, inşallah baharatçıyı bulurum Antalya'da. Kendime biraz baharat alayım. Pul biberim yok, kimyonum yok. Ondan sonra da kekik. Bunlar Türkiye'ninkiler çok güzel oluyor kızlar. O baharatçılar satıyor ya. Biraz tereyağı ekledim. Can burada taze sarımsak almıştım. Dün Ben bu taze sarımsak kırt kırt ıstırıp yiyorum bu. <laughs> Acayip güzel. Daha bahçeye de o bir şeyler aldıydım. Daha ekecektim soğan, sarımsak da yetiştiremedim kız valla. Benim işim de zor anam, böyle video çekmek de zor. Her şeye yetişemiyorsunuz öyle. O yüzden artık gelince ekerim. Kışa doğru yine çıkar o, hemen yeriz. Bir şey olmuyorlar. Zaten geç kış oluyor. Havalar o kadar kar, yağmur olmuyor çok. Yağmur çok da öyle kar mar yağmıyor. Şu sarımsaklardan da atak içine de. Bol vitamin, antibiyotik. Karnıyarığı acı seviyoruz aslında ama Kadir'in boğazı şey, acı yapmayacağım. Şunları da zaten dekor olarak kullanacağız. <laughs>
İmam bayıldı değil değil mi bu? Ha, o soğanla oluyor sadece.
Ne? İmam bayıldı bu.
Soğanla oluyor.
İmamı bayıltmıyoruz. Ayıltıyoruz.
O soğan mı koyacaksın abi?
O sarımsaktı. Soğan, sarımsak da doğradım. Soğan, sarımsak, kıyma ve tereyağı. Ve baharatlarım tabii ki de. Ne var baharatlarımda? Kimyonum var, vegetam var, dağ kekiğim var. Öbürü yok ama bu uzun olanından var. Karabiber var, tuz var, dereotu var. Ve buzluğumda maydanozum olacaktı herhalde.
Ateş ateş bu. Elini değme.
Bir bakayım da bitmediyse.
Elini değme oraya. Sıcak.
Biraz da taze maydanoz katabilirsiniz diyorum ya, ne seviyorsanız katın içine.
Anne bayık mı? Anne bayık mı?
Onlar balık değil değil. Babiş bir Azat'ımı göster babiş.
Karnıyarık.
Anne onu bayık mı?
Nein, o balık değil Ayşe, onlar patlıcan.
Azat.
O patlıcan.
Azat.
Azat Usta yemek yapıyor.
Azat.
Değil mi Azat?
Azat.
Wow.
Wow. Azat sen bu kıymayı kaşıkla yemeyi çok seviyorsun.
Evet sevdim. Annenin yemek yapar annenin.
Bir de şeyi de pişirin bugün.
Anne o ne et mi?
Bu kıyma, ıspanak almıştım ya alışverişte 2 gün önce.
Kıyma mı?
O da çürümesin, onu da hemen ıspanak yemeği yapayım.
Arap yedi.
Yoğurt üstüne döküp yesinler. Yazık çürür yoksa biz bir gün sonra gidiyoruz. Can'la Kadir ıspanak pişirecek halleri yok. Dolaba atmak da istemiyorum ıspanak soğan.
Ben 10 yıl kalsam yapamam o yemeği.
<laughs>
Bilmiyorum ya da.
<laughs> Can'a et ver, 24 saat size et pişirsin.
Et yemeğinizi yaparım.
Kadir'e de nuggets tavuk verin. O da size habire tavuk yapar. Tavuk soslu tavuk, nuggets. O da öyle şeyleri seviyor. Ona da o buzluğu onu doldurdum. Et, senin de etin dolu.
Önemli değil, et yemeklerini diyor.
Şey yapma ama etlerin yerlerini karıştırma.
Ben anlarım sen.
Şey, schnitzel var. Schnitzel eti o fileli.
O şey değil mi ki? Şensil et, beyaz et.
Aynen o süt tanası.
Ama evet.
Onu ben gelince size schnitzel yapacağım.
He. Neyse onu da yeriz ya, sorun değil.
O schnitzel'e güzel oluyor. Kuru, kuru biraz, kuru et.
Onu da kavurma yeriz. Tamam, patates takılmayalım. Domates koyarız içine.
O steakler de bir de Rostbraten de aşağıda o büyük bölümde. Kıyma var orada, her şey var.
Keşke yazaydın üstüne.
Yok yok, filedekinin içindeki eti almayın.
Tamam mı?
He yeter. Bu pişsin kızlar, baharatlarını da ekleyeyim. Kapattı mı Can bu arada?
Yo.
Kapattın mı?
Söyle söyle.
Ha. <laughs> Az bir şey de salça ekleyeceğim. Ben çok böyle karnıyarıkta salça falan sevmiyorum ama üzerine döküyorum. Az bir şey de buraya bir çay kaşığı kadar. Hadi bakalım, sonra yine görüşürüz. Evet, içimiz de böyle hazır. Hemen patlıcanlarımızın karnını yarıp içine <laughs> doldurak. Fırını da açtım. Ondan sonra fırına sürelim. Hadi bakalım. Düt düt yapıp duruyor.
Ne?
Şu şey.
Dur.
Sen bir ayarlasana oradan.
Ne gitti yapıyor?
Aa, şu ocak. Şöyle hemen.
Bunu doldurma. Tripoder niye böyle olmuş?
O işte kırık ya lan. Öbürünü de hiç sevmedim ya.
Ha, buraya şey mi yaptın?
Magnet yaptım.
Tamam da bu kayıyor.
Kayıyor da işte yemek çekmek için yine de kullanabiliyorum az bir şey de olsa. Öbürü beyazı dışarı için yemek çekmiyor o.
Ha şimdi şöyle iyi.
Hani böyle bükemiyorsun, edemiyorsun.
Bak bir. Bakar mısın sen tavaya bak ne kadar çekiyor.
Dur bakayım. Ya az bir şey gösterse bilsem de yeter.
Yo yo sen bak zaten. Sen çekim yapıyorsun işte.
Ya das ist gut. Şöyle hemen göbeklerini doldurak, göbüşlerini. Sıcak daha. Hemen doldurayım, fırına süreyim. Ondan sonra işimize bakalım. Akşam da tüm eksiklerimi valize attım ben. Valla kızlar daha kendi valizlerini koymamışlar. Hiç beni anlamaz. Diyorum ki zaten giymiyorsunuz eşyalarınızı. Koyun valizinizi orada dursun. Ama yok, kime diyorum. Yok son gün koyacaklarmış. Yavrum diyorum son gün bana telaş ettirmeyin. Bir sürü çamaşır kirli mirli çıkartmayın işte. Koyun onu. Bitsin. Anlamaz ama <laughs> konuşamadım, beni de lal ettiler. Anlamıyorlar ki. Hemen şunları doldurak. Fırınımıza atak. Aman iyi bulmuş azadım. Aferin benim oğluma.
Kız kız ben bugün rüyamda ne gördüm? Şimdi beni görmüyorsunuz da sesimi duyuyorsunuz. Bugün rüyamda terazide <laughs> akşam zor yemek yedim, dartındım, bir şey ettim ya, dedim ya yiyin gitsin. Bugün de rüyamda valla teraziye çıkıyordum, 75 kiloyum. Ana nasıl seviniyorum. Bir de diyorum ki bu terazi kesin yalan söylüyor. Ben asla 75 kilo değilim. Öyle gördüm rüyamda da. Durun kız, videomu paylaşmadım bugünküne. Hemen videoyu paylaşayım, geri geleyim. Videoyu paylaştım, geldim. Biliyorsunuz dün çektiğim videoyu bugün yüklüyorum. Şimdi şu an şu videoyu çekiyorum ya, bunu da yarın yükleyeceğim. Bugün cuma mesela. Yarın da cumartesi. Hep bir gün geriden geliyorum. Kafanız karışmasın. Yani günlük ani canlı çekim değil tabii ki de. Hep bir gün sonra paylaşılıyor. Şimdi aynı gün paylaşmanız imkansız. Kızlar yetişemez ki. O videoyu editlemeniz, hazırlamanız çok zaman alıyor. Bazen yüklemiyor YouTube. Bazen vallahi bir iki gün sürüyor videolar. Sıkıntı. O yüzden yani bilmiyorum. Ya da sabah 5'te kalkacaksınız. <laughs> Video çekmeye başlayacaksınız ki hemen her şeyi paylaşın. O gün paylaşırsınız o zaman canlı canlı. Ama yoksa olmuyor. Mecbur bir gün sonra paylaşıyorsunuz. Karnıyarığı da sevmeyen yoktur herhalde, değil mi? Herkes seviyor. Bizim Türklerin çok meşhur bir yemeği karnıyarık, olmazsa olmaz. Bütün restoranlarda, her yerde ilk baş raflarda karnıyarık vardır. Hadi bakalım süsünü de yapalım. Ondan sonra da sosunu dökelim üzerine biraz, bir çay bardağı kadar. Ondan sonra fırına gitsin. Biraz içim kaldı ama onu zaten börek yapacağım ya, iç harcı. Onu onun içine eklerim. Evet, şimdi de sosumu hazırlıyorum. Dur bari şöyle yapayım da görünüyor mu kız? Allah, şu kameracı tutmak lazım ya kendime. Şöyle Narin Hanım. Şöyle sosumda ne var? Bir tatlı kaşığı bakın sos. Sos güzel olmazsan karışmam, sana altın kaşıkla karıştırıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar salça, dereotu var, tuz var, karabiber var, sarımsak var içerisinde. Sarımsağı bu arada bol bol kullanıyoruz. Korkmayın yani, çekinmeden <laughs> bol bol kullanın her şeyde. Hele ki karnıyarığa çok çok yakıştırıyorum. Çok lezzetli oluyor kız, sarımsaksız yenir mi ya? Aslında vırtla ezerdim de boş ver, böyle olsun. Şimdi onu kim bulacak çekmecenin hani neresinde saklı.
Şöyle güzelce karıştırın. Şöyle bir çay bardağı kadar su yaptım. Çünkü fazla suya gerek yok. Baldırcanlar neredeyse pişmiş vaziyette. Hani yağda kızartıyoruz ya. Pişmiş gibi oluyor zaten. Şöyle üzerlerine de dökek de. Şöyle şu biberlerimiz ıslansın sosla. Biberler de hiçbir Allah'ın kulu yemiyor. Karnıyarığın üzerinde. Sadece hepsini ben yiyorum vallahi. Oysa ki nasıl güzel. Aslında hiç koymayacağım bazılarına da işte süs ya. Yani çekim değil mi? Mecbur biber olacak. Ne yapıyoruz? Biraz da zeytinyağı gezdiriyoruz üzerine. Şöyle. İçinde var zaten ama şöyle az bir tık. Tamam. Şu yemeğimizi şimdi fırınımızın en alt tabakasına yerleştiriyorum. Fırınımı da 200 dereceye açtım. Orada güzelce bir pişsin. Ondan sonra da en üstte alırım. Biraz üstü kızarması için. Ondan sonra bugünkü yemeğimiz hazırdır. Sonra da ıspanağı hemen pişiririm. Aslında şimdi hemen ıspanağı pişirsem değil mi? Vallahi durun onu da.
Misafir mi geliyor bugün?
İsrafil mi?
Misafir, ha, misafir.
<laughs> Misafir mi? Yo yo. Bunu dünden beri çıkardım ya Kadir. Yazık, yapayım da hazır dursun. Akşam yersiniz. Bir de ıspanak çürüyecek ya, biz gideceğiz oğlum, onu da pişireyim. Bu arada da hemen yemeğimi fırına sürdüm. Şey yapıyorum. Böreğimin harcını hazırlayayım. Böreğin harcı da hiç diğerinden bir farkı yok. <laughs> Yani karnıyarın hepsi her şey aynı. Sadece bunun içerisine domates ve yeşil biber de kattım. Börekte lezzetli oluyor kızlar. Baharat olarak da her şey aynı kattım. Karabiber, tuz, acı yapmıyorum maalesef dediğim gibi. Baba bunun içine de sarımsak varmış. Ama diğer malzemeler hepsi aynı. Hadi bakalım şu da kızarsın, hazırlayayım. Ispanağı da yapayım. Ondan sonra giyinip dışarı gidelim. Akşam da böreği yaparız. Bakalım bir akşam yetiştirirsek börek yaparız ya da sabah mı yaparım? Taze taze olsun ha. Siz ne diyorsunuz? Sabah mı yapayım kız? Valla bakarız ya. Canım moduma bağlı. <laughs> Dışarıdan gelirsem ki moda bağlı. Şu da güzelce bir kızarsın. Ondan sonra dolaba indireyim soğusun. Can Azat'la uğraşıyor şu ara içeride şey yapıyorlar. Azat motorunu tamir ediyor. Devirmiş motoru. Onu tamir ediyor. Hadi bakalım. Anam şu an <laughs> Rümeysa video koymuş, onu izliyorum. Vallahi hiç ağlamak yoktu planda. Nasıl ağladım ya. Şu en zor sahne. Geç geç videoyu göster.
Nasıl geçeyim arkaya?
Ha, Şimdi Sevil ciğerlerimi patlattı Sevil sabah. Vallahi şu en acıklı sahne bu. Rümeysa Sevil şimdi sana kızar. Yağlarım göründü diye. <laughs> Bir yandan da ağlıyorum, bir yandan da. Diyorum ki Sevil şimdi der ki beni niye yandan çektiniz? O da benim gibi şişko ya, yazık. Ama çok acıklı bir sahne ya. Vallahi niye böyle zor ki? Çok mutlusunuz ama o kemer bağlama anı geldi mi?
Ve ala alihi ve ashabihi ve etba'i ecmaîn.
Şey geldi mi insan gerçekten kimin düğünü olursa olsun kendini tutamıyor.
Allahümme ec'al hâzel abde memnûnen mübâreken ve ec'al beynehumâ ulfeten inde şiddeti Allahümme ellif beynehumâ kemâ ellefte Adem'e ve Havva ve kemâ ellefte beyne Muhammedin ve Hadice'l Kübra ve kemâ ellefte beyne Ali ve Fatıma Zehra.
Aa, amin amin hocam amin. Simiş de çok güzel prenses gibi bir gelin olmuş maşallah. Bu arada videonun tamamını Rümeysa'nın kanalında izleyebilirsiniz. Akif Rümeysa benim kızım oluyor. Belki yeni gelenler bilmiyorsa.
Allahümme atilahuma evladan salihan ve rizkan vasiyan ve umran tavila ve kurrete a'yunu vec'alna lil muttaqine imama.
Nari bir sus da adam dua oku, çarpılacaksın şimdi.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Erhamer rahimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Amin. Ya mücibed deavat.
Vii babi kalmış, dur hoca dua oku, az çarpılırız bari.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rab, bu iki gencimizi ömür boyu mutluluklar nasip eyle.
Amin. Amin amin hocam amin amin. Ben de hemen işimi yapayım.
Bu iki gencimize sıhhat ve sağlık nasip eyle.
Vallahi hem bakayım hem de işimi devam <laughs> yapayım.
Bu iki gencimizden meydana gelecek, dünyaya gelecek evlatlarına sağlık, sıhhat, uzun ömürler nasip eyle.
Aa, şu da kaynanası maşallah taş gibi kaynanası var kız. Damadımız da bayağı yakışıklı.
Bu gençlerimize, bu kardeşlerimize Hazreti Adem Aleyhisselam nasip eyle, müyesser eyle Allah'ım.
Rabbim huzurlarını versin inşallah. Hiç kötü günler olmasın.
Yıkayacağım, yıkayacağım.
Hemen ıspanağımı da bayağı içinde çürük de çıktı da ayırttım biraz da. Zaten bu hazır temiz yıkanmış ıspanak. Bir daha doğrayayım, yıkayayım tertemiz. Hemen yemeğimizi yapalım. Anasının kızı. Oyna oyna oyna. Bak ben orada olacaktım ki o pisi bir toz dumana katacaktım. Heh, Rümeysam da maşallah aynı pambık gibi olmuş.
Abi bak.
Ay annesi kurban o ciğer pırçıklarının.
Şimdi. Şimdi.
Ne oldu?
Hele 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 Sevilime bakın bir maşallah. Ne kadar da güzel olmuş asil kadın kız Sevil. Aferin kız, hem ağladın hem oyna. Oyna oyna oyna. Oh yandan. Hele maşallah. Oh. Evet şimdi de hemen ıspanak yemeğine geçelim. Hemen ıspanağımı da pişireyim. <laughs> Uyuma bakar mısınız? Tenceremle ıspanağın aynı renk olması. Ispanaklarımızı tertemiz yıkadık. Dedim ya zaten biraz haşatları çıkmıştı da yazdık. De bir şey olmaz. Bugün de yapmasaydım yazık çöp olacaklardı. Hemen yapayım. Bu arada yemeğim de pişti. Dur bir Can şu bezi versen.
Annemin de
Azat sen ne yapıyorsun? Azat da helke eline almış oyuncakları topluyor yerlerden.
He.
Nasıl akıllı dersiniz, çok akıllı maşallah. Oh karnı yarık da enfes duruyor.
Muhteşem olmuş. Yiyen herkese afiyet bal şeker olsun.
Anne.
Hey. Ne oldu? Hii, Can gözüne bir şey girmiş ya.
Bakayım bakayım bakayım.
Hemen zeytinyağımızı alıyoruz tenceremize. Soğanı doğruyoruz. Şöyle yapayım da görün bari, değil mi? Kollarım neyim görünmesin de anam, vallahi kendimi artık saklamaktan yoruldum. Hangi taraftan çeksem o taraftan bir çıkıyorum illa. Dünkü videoda da şeyde çıkmışım. Te basa kokanın kolpundan çıkmışım. Olacak şey değil. <laughs> Bir de sen te basa kokanın kulpundan nasıl çıkıyorsun? Hemen soğanımızı doğrayak. Biliyorsunuz en basit yemek zaten ıspanaklı. Ispanak yemeği. Zaten hepsi basit de bana göre. Aslında buraya kapya biberi çok güzel yakışıyor ve ben de çok seviyorum içinde kapya biberin. Böyle kırmızı kırmızı görünüyor da evde şu an kapya biberi yok. Domates kullanırız bize, ne olmuş sanki. Hemen böyle soğanımızı doğrayalım. Azat oyuncaklarını topla, baba da seni giydirsin. Ondan sonra da anne giyinsin, gidelim.
Yemek yemeyeceğiz mi?
Eğer sen kendine yesene bari, şey pişti Can.
Dur Azat durma.
Tabağı al ya da çıkart, ben sana tabağa koyayım. Sen şimdi hepsini bozarsın.
Aynen.
Tepsi şey bez al, orada bez var.
Yok.
Ya babi yesin.
Yo, ben böyle tutacağım bezi.
Öyle mi tutacaksın? Elin cayır cayır yansın. Hey.
Anne ocak var.
Dur babi yemek çıkartıyor kendine.
Tabii yemek yok.
Fırından yemek çıkartıp yiyecek. Azat sen de yiyecek misin?
Anne.
Nereye?
Al şuraya indir. Dur.
Sıcak.
Bir şey taktı bunu. Hadi git biraz oyna, ben de babaya yemek tabağı koyayım.
Hadi gel. Hadi gel oynayalım.
Ekmek çıkarsaydınız buzluktan.
Şu onlar var ya, şu soğanlar.
Ha yerin onlar. İçi hafif peynirli. Güzel. Şöyle güzelce soğanımız kavrulsun. Salça ekleyeceğiz. Bildiğiniz standart yemek. Hadi bakalım. Hemen salçasını ekledik. Ne yapıyoruz? Ispanaklarımızı atıyoruz içine. Zaten çok az. Hemen sarımsağını da doğrayalım. 2 diş sarımsak. Üstüne sarımsaklı yoğurt gelecek ama içinde pişmesi de ayrı bir lezzet veriyor. Mutlaka katarım yani içine de. Hemen ne yapıyoruz? Hemen şöyle biraz bulgurumuz vardı, çok az.
Şöyle bir yemek kaşığı kadar ekledim. Çünkü bu gerçekten çok çok az bir ıspanak. Şöyle bir çay kaşığı kadar vegettam. Aynı şekilde karabiberim ve tuzum var. Oh. Şöyle bir çay bardağı kadar da su ekleyeceğim. Ondan sonra pişsin. Domatesi de unutmayak. Hemen onu da doğrayalım içine. Hemen ne yapıyorum? Altını kısıyorum. 3'e getirdim. Biraz kısık ateşte pişsin. Şöyle bir çay bardağı da su ekleyeceğim. Fazla değil. Zaten ıspanak kendisi zaten çok sulanıyor. Hatta bir çay bardağı da değil. Şu kadar bir şey. Yeter bu su ona. O zaten kısık ateşte de olacağı için güzel güzel şey olur. Pişer. Tuzuna bakayım. Kapağını kapatayım. En sonda biraz tereyağı atacağım içine. Daha bir lezzetli olsun diye. Kapağını da kapattık. Pişmeye bıraktık. Hadi bakalım. Evet, hemen yemeğimi de göstereyim. Çünkü dışarı gidiyoruz. Oh, ıspanak da ıspanak olmuş artık. Vallahi çok muhteşem görünüyor kızlar. Gerçekten güzel olmuş. Hadi bakalım.
Nerede?
Bugün Kadir'le birlikte çıkıyoruz. Ne istiyorsun ki Can?
Red Bull'um nerede?
Aa, şuradaydı. Sen kesin odaya götürdün. Açılış değil değil, beni çek. Outfit'imi göstereceğim. O ne?
Ayak.
Ay.
Nereden buldun?
<laughs> Ana akşam videoda oyun oynayan şey Kadir. O mu çıktı? Ne hayır, otomat bozuk değil miydi?
Ne güzel anahtarlık çıkmış ilk defa.
2 euro.
Oo, 2 euroymuş.
İlk defa anahtarlık.
Kadir bir benim outfit'imi göster.
Güzel. Kim aldı onu?
Aa, Kadir de bu arada Azad'ın eşyalarını kucaklamış.
He vallahi ya.
Gözlüğüm de arabada yatıyor.
Azat kim aldı onu?
Kadir nasıl çıkıyorum?
Oo, çok güzel çıkıyor anne.
Dur biraz bu şey yap.
Gel şu tarafa gelsen güneşe.
Hava atayım.
Şu tarafa gel. Burada güneş yok ya.
Şöyle bir hava atayım.
Azat da burada.
Ananaslı elbisemle.
Ha, ananas demiş. Oo, çok güzel çıkıyor anne.
Gözlüğüm de arabada. Siz beni gözlüklü hayal edin şu an.
Vallahi güzel olmuş.
<laughs> Azat geldi. Kızlar kendimi dışarı attım. Çünkü evdeyseniz acayip çok iş yapıyorsunuz ve çok yemek yapıyorsunuz. Size tavsiyem yazın hiç evde kalmayın, kaçın gidin. Yani o kadar bir sürü yemek yaptım bugün. Şimdi dışarı çıkıyoruz.
Evde mi durmuş?
Kadir'le birlikte vlog çekeceğiz Kadir'e.
Aynen.
Değil mi Kadir?
He.
Kadir ilginç fiyatları size falan gösterecekmiş. Bakalım neler göstereceksin Kadir.
Onu bak, onu bırak, kırılır. Dursun
He, bağlı ya.
Temel gıdaların.
arabada.
<laughs>
Kırılır.
<laughs> Bir bize bir fiyat listesi çıkart.
Kapat kapat kapat.
Hadi bakalım.
Vallahi zaten eşyalar da bende kaldı. Bıraktı gitti.
He, o şey, onun adı ne? Can gitmiş öyle şeytan bir oyuncak almış.
Dinozor işte. Aynı üstündeki gibi.
Yo, lila olanı.
Ben almadım. Ha ne?
Şu.
He.
Balbazar.
O ne?
Pokemon.
Poşupon popok mu ne?
Pokemon.
He, Pokemon. Hadi bakalım hep beraber gidelim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Azat gel.
Oha. Bu arada Can'ın imajını da size göstereyim. Can imajınızı alalım. Çok şıksınız Can Bey. Çok sportifsiniz bugün.
Aynen.
Maşallah size diyelim. Ve kendime de tabii maşallah diyorum. Hadi bakalım gidelim. He, uzun kolu nasıl giyeceksin? Ciğer gurçuklarınız yanar vallahi. Bu Azat ne? <laughs> Yine arabanın etrafında dolanıyor.
Ne de öyle yapacağım.
Ay nasıl sıcak. Can ben şeyleri getirdim. Sen arabanı yıkayacaksın ya.
Evet.
O şeyini falan getirdim hep.
Dur bir.
Bağaca indirek. Kapıları açalım da bir full serinlesin.
Arabayı kırdım.
Camlar otomatik iniyor, gördün mü?
Uuu.
Kırdım.
Yo yo sonra sonra gel, sonra arabayı yıkayacağız.
Sonra sonra.
<laughs> Şey gözlüklerimi, teker gözlüklerimi de takın kız. Valla ben bunları acayip seviyorum valla, bilmiyorum. Size göre belki yakışmıyordur da. Ben çok seviyorum. Tabii kamerayı çok yakın tuttuğum için öyle tabii arı gözü gibi görünüyor da. Normalde çok güzel. Çünkü ne bileyim büyük gözlükler kadınlara daha çok yakışıyor. Bir tane de dört köşeli bulsam kendime farklı güzel güzel onlardan da alacağım inşallah. Şimdi bir tanesini güzelim vardı, onu Rümeysa'ya verdim.
Azadın azadın.
Heh. İçeceklerimiz de geldi. Şöyle.
Ben de içeyim.
Soda işte dediğim gibi içerisine meyveler atıyorlar. Bu meyveleri de tövbe billah çıkartamıyoruz içinde.
Ben de. Onu
<laughs> Acayip dar burası Kadir.
ne var içinde?
Kadir seninki de çok güzel görünüyor.
İçinde ne var içinde?
He, benimki de Ice tea. Ev yapımıymış.
Ama kendileri yapmış ice tea'yi
İçinde ne var?
He.
de.
Anne içinde ne var?
Hı. İçinde üzüm var. Dur çıkartıp sana vereceğim hemen. Tamam. Hadi in. Oh.
Hadi.
Şöyle arabayı yıkamaya geldik. Tabii ki Azat ne kadar bırakırsa o kadar yıkayacak can. Ama fazla bir şey yapmayız zaten, sıcak değil mi?
Yok markalarla dışını yıkayacağım sadece.
Şeylerini falan yıkayacak, paspaslarını.
Ben kadar.
Nasıl yıkayacağım ben bilmiyorum. Al da yıka.
Nasıl yıkıyorsun?
Al böyle yıkıyor. Böyle yıkıyor. Tut, iki elinle tut. Sen kaldıramıyorsun ki, o ağır.
Ha?
Kaldıramıyorsun ki.
Ha?
Sonra kaldıramıyorsun ki, ağır.
Dur dur.
Ha? Ha?
Sen kaldırabiliyor musun?
Ha?
Hadi öyle yıkayacaksın. Aferin. Babiş bak bak nasıl yıkıyor bu çocuk sana, araba yıkıyor ya. Maşallah bu oğlanın iş elinden her iş geliyor.
Ha?
Ha Azat?
Sen de.
Dur dur dur, öyle değil öyle değil.
Tamirci sensin işte. Bırak yıkasın lan.
Kız içini yıkıyor kız.
Bir şey olmaz, sıcak. Heh. İçi de kirli babiş sende.
İçinde iyi.
He, içi de kirli. Biraz <laughs> ama biraz suya batır ki Azat.
Damdam ya.
Hiç su yok orada. Suya batır şurada. Oh.
Çöp nerede?
Çöp nerede? Ne bileyim çöp nerede? Ha, şu arkadadır.
Yapayım.
Hadi tekeri de yap. Oo, ağır ağır, sen onu nasıl kaldıracaksın?
Ha?
Bu arada Kadir de şu karşıda market var. Oraya girdi. Biz de hemen şunu halledelim. Ondan sonra gideriz. Çünkü hava bayağı bir sıcak.
Kadi kadi.
Evet kızlar, biz arabayı da falan da yıkadık. Gezdik. Güzelce içecek de içtik, serinledik. Bu videoyu ben burada kapatacağım. Çünkü evde devam çekim yapacağım ama devamını yarın izleyeceksiniz. Hamur yapacağım Allah'ın izniyle. Şimdi bu video bayağı bir uzar. <laughs> En iyisi devamını da yarın izlersiniz. Şu an Can Banka'da onu bekliyorum. Dedim beklemişken de videonun kapanışını yapayım. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Yarınki videoda da görüşmek üzere dileğiyle. Birbirinizin kalbini de kırmamaya çalışın diyoruz. Ve bay bay ediyorum. Bay bay.